Herkese hayırlı akşamlar. Ee, bu akşam Giresunspor'umuzun basın sözcüsü Sayın Ferhat Karademir'le e, Giresun konuşacağımız dolu dolu bir yayın olacak. Ve herkese hayırlı akşamlar diyelim. Bizi izleyenler için de merhabalar diyelim. Ee, Ferhat abi öncelikle hoş geldin. Ee, güzel bir yayın bizleri bekliyor. Ee, bizi izleyenleri de bilgilendireceğimiz ve e, Giresunspor üzerinde sohbet edeceğimiz bir yayın olacak. Öncelikle tekrardan hoş geldin diyerekten sözü sana bırakayım. Ee, ben de bu arada yayınlarımızı paylaşalım. Şu anda da zaten yayına başlayalı çok kısa bir süre oldu ve altı kişi şu anda da e, yayını izlemeye başladılar. E, öncelikle nasılsın diyerekten, günlerin nasıl geçiyor diyerekten sözü sana bırakıyorum.
Bizi izleyen herkese de buradan selamlarımı ileteyim. İnşallah bilgilendirici, işte sorulara cevap verebileceğimiz bir yayın olur senin aracılığınla da. Ee, zaten her zaman doğru olduğumuzu, her zaman açık şeffaf olduğumuzu söylüyoruz ama bazen doğru sorular gelmiyor, bazen yeri gelmiyor, konuşamıyoruz.
Seste problem var deniliyor ama seste şu anda problem var mı? Öncelikle bunun bilgisini bir alalım sizlerden de. E, çünkü zaman zaman dediğimiz gibi e, kamera arkasında da biz olduğumuz için e, umarım e, bu tip ön hatalar da düzelir. Şu anda da bir problem var mı? Onu bir teyit edelim ve kaldığımız yerden programımıza devam edelim. E, söz tekrar sana bırakıyorum Ferhat abi. İzleyicilerimizden bu teyit gelene kadar ben de yayınımızı paylaşayım abi.
Seste ses sıkıntısı mı var?
Bir ses sıkıntısı var denildi ama düzeldi denildi. Dediğimiz gibi izleyicilerimizden bir teyidimizi alalım. Ben de o ara dediğim gibi yayınlarımızı daha fazla kişiye ulaşmak adına e, paylaşayım. Şu anda herhangi bir problem yok değil mi?
Cevap gelmediğine göre problem yok.
Yok sanırsam. Evet abi, yayın e, günlerinizden bahsediyorduk. Kulüpte haşır neşir olduğunu belirtmişsin abi.
Hı.
Biraz e, bu seneyi değerlendireceğiz. Geniş bir e, GİRESUNSPOR üzerinde sohbet edeceğiz. Şu anda da herhangi bir problem olmadığını teyit ettik. E, dediğimiz gibi bizlere de yardımcı olma adına bu yayınları paylaşırsanız biz de daha fazla kişiye ulaşmış oluruz ve e, o bazı insanların en azından hatalı bilgisini önlemiş oluruz diyorum abi.
Hı hı.
E, şu anda seste dediğimiz gibi problem yok. E, bu haftaki maçı konuşacağız Ferhat abi. Çünkü çok olaylı bir maçtı Beşiktaş karşılaşması. E, Sivas maçını konuşacağız. Giresunspor'la alakalı e, işte Traore'nin gündemi çok fazla konuşuluyor. Traore e, ile alakalı bir problem oldu mu diye bir e, iddialar ortaya atılmaya başlandı. Bunları konuşacağız. Ancak izleyicilerimizden de e, rica edelim ve bizlere yardımcı olunması adına e, bu bizlere yardımcı olunması adına yayınları paylaşırlarsa çok e, sevineceğiz. Bir izleyicimiz sana selam göndermemi istemiş abi. Hemen ismini paylaşacağım.
Hemen ismini paylaşacağım. Barış Şenol Kayahan, Murat Bey, Ferhat Bey selam söyler misiniz dedik.
Teşekkür ederim.
Demiş. Bize selamlarını iletiyoruz.
Aleykümselam.
Ee, Ferhat abi dediğim gibi sözü sana bırakayım.
Şebin Karahisar'da da izleniyorsun o zaman.
Ee, Şevin Karahisar'da arkadaş. Şevin Karahisar'a da selam edelim. Ee, Pestil ve Köme diyarı Şevin Karahisar'a da selamlarımızı iletelim. Ee, dünyanın şu an her tarafında dediğimiz gibi bizi izleyenler var. Yayını daha sonra izleyecek olan Giresunlar var. Onlara da selamlarımızı iletelim. Ee, çok güzel tepkiler alıyoruz. Bunun mutluluğunu da yaşıyoruz. Ee, çünkü Giresun'un adını konuşmaya çalışıyoruz her zaman yayınlarımızda ve Giresunspor'u değerlendiriyoruz. Ferhat abi öncelikle dediğim gibi tekrardan hoş geldin. Bize sponsor olan Süleyman Anaforoğlu abimize çok teşekkür ediyoruz. Bugün üzücü bir haberle güne başladık. E, Giresunspor'umuzun eski futbolcusu e, Büyük Orhan lakaplı Orhan, e, Orhan Gür abimizin vefat ettiğini öğrendik. Bu Giresunspor camiası üzerinden e, tabii ki bizleri hüzne boğdu. Allah rahmet eylesin, tüm camiamızın da başı sağ olsun diyorum abi.
Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun abi.
Orhan abimiz Büyük Orhan lakaplı, e, çok Giresunspor'a hizmet etmiş. Sanırsam Fethiye'de bir kalp krizi geçirmiş ve e, hayata gözlerini yummuş. Dediğimiz gibi tekrardan bir Allah rahmet eylesin diyelim. Ferhat abi bugün Giresunspor'umuz yavaş yavaş ben de programımıza başlamak istiyorum. İzleyicilerimizden de dediğimiz gibi son kez ricada bulunalım. Yayınlarımızı paylaşırsa daha fazla kişiye ulaşacağız. Yavaş yavaş programımıza başlamak istiyorum Ferhat abi. Ee, öncelikle bugün Kayacan Erdoğan e, kaleciye iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında e, forma giymiş. Kaleci Kayacan Erdoğan'a iki bin, e, iki yüz seksen bin lira bir ödeme yapılmış.
Hı hı.
Bununla alakalı e, sözü sana bırakıyorum abi. E, şöyle de bir soru sormak istiyorum akabinde. E, Giresunspor Kulüp Başkanı Hakan Karaahmet döneminde, Hakan Başkan döneminde üç yıllık dönemde ileriye dönük bu tip borçlarda görecek miyiz abi Giresunspor'u?
Yani ileride de göreceğiz tabii ki. Geçen seneden ödenmemiş oyuncu alacakları var. Ee, şampiyon olduğumuz sezondan da yine bir kısım ödemesi kalan oyuncular var. Onlar da işte yavaş yavaş onların bir süreçleri var. Süreci tamamlayan önümüze düşüyor zaten. Onlar da düşecek elbette ki. Zamanı geldiğinde onlara da hazırlık yapılacak ama biz işte eski dönem, o da işte Ali Eren dönemiyle işte yarısına başladığımız, yarıda aldığımız sezonda oyunculardan biriydi Kayacan da. Ee, ya onlar bitti diye düşünüyorduk ama sürekli e, sürpriz olarak geliyor. Yani bilançoda olmayan borçların içerisinde geliyor bunlar. E, normalde biz geçen yıldan da ödemediğimiz oyuncu alacağı var ama bunlar bizim borç bilançomuz içerisindeler. Bunlar önümüze gelecek. Zamanında biliyoruz. E, mesela Kayacan gibileri sürpriz. Bunlar borç gözükmediği halde borç geliyor ama e, hukuki sürece gitme, hukuki sürecin sonucunda da geliyor bunlar.
Yani yabancı oyuncular FIFA aracılığıyla alıyor, tahtaya düşüyor ama yerli oyuncular için süreç biraz daha farklı.
E,
Onlar daha mahkemeyle beraber geliyorlar.
Şimdi Ergün Hoca'nın da ismi geçti. Ergün Penbe'nin de ismi geçti. iki bin on iki iki bin on üç yılından e, hocalığımızı yapan Ergün Hoca'nın da ismi geçiyor. Yani bununla alakalı e, bir iddia mıdır Ferhat abi, yoksa bununla alakalı bir duyum aldın mı Ergün Penbe ile alakalı?
Vallahi onu bilmiyorum. Mesela dün de e, farklı bir hesaplara bir bloke geldi alacakla ilgili. E, o da yine bir ticaret yapılmış, bir senet verilmiş kulüpten. Onunla ilgili e, yani iki bin on dokuzun Temmuz ayı mı oluyor? iki bin yirminin Temmuz ayı mı? Ta o zaman da yani Hakan Karaahmet'i almadan önceki şeyden kalma gelmiş. Geçenlerde işte Fatih Hocaoğlu'nun eski ta iki bin on ikide alacağını durmuş durmuş şimdi mahkemeye veresi gelmiş gibi, yani enteresan borçlar geliyor şu anda.
Kulüp müdürü.
Ee, yani sekiz on sene durmuş, mahkemeye yeni veresi gelmiş yani gibi şeyler. Bazı böyle senetler menetler çıkıyor ama bunların sürpriz olan, sıkıntılı olan durumu bunların e, GİRESUNSPOR e, mizanı dediğimiz, yani borçların içinde göründüğü e, defterlerin içerisinde olmaması.
Ya bu
Aslında sorun biraz burada.
yani ne yapıldı o zaman tam olarak netleşmemiş borçlar değil mi abi bunlar?
Yani verilmemiş borcu ama e, verildi gibi gösterilmiş, deftere yazılmamış. Yani bizim bu adama borcumuz var gibi e, yazılmamış, gözükmüyor yani.
Peki bu borçların abi sence bitecek gibi duruyor mu? Çünkü Ergün Penbe'nin ismi geçiyor. Daha önce kaleci Ulaş'ın adı geçti. Ee, yani bu kadar izleyicilerimiz de şöyle bir soru soruyor doğal olarak. Yani bu borçlar o zamana kadar nasıl ödenmedi diye bir e, soru sordular. Ben de bu soruyu size ileteyim abi.
Ya işte geçen yıl da ödemediğimiz <clears throat> borçlar oldu. Oyuncudan umudunu kestiğin zaman işte para vermeyi bırakıyorsun. E, yer yer oyuncu zaten şeyden de çıkıyor, kadrodan da çıkabiliyor, gidiyor. E, böyle olduğu zaman elindeki parayı oynayan oyuncularla, işleyen e, makinenin parçalarına kullanıyorsun. Ve onlar dışarıda kalıyor. E onlar da tabii alacakları onların hakkı. İşte mahkemeye veriyorlar, FIFA'ya veriyorlar, yurt dışından mahkeme açıyorlar. Bir şekilde de alacaklarını yeri geliyor alıyorlar.
Ee,
Çok eskiye dönük borçlar gelmeye başladı yeni yeni. Ee, bunlar da muhtemelen çoğunun mahkemesi geçen yıl açılmış olması lazım. Yani evet, takım Süper Lig'e çıktı, biraz parası olacak gibi düşünerek e, belki alacağından umudunu kesenler bile işte e, mahkeme icra bir şeyler yapıyorlar kendileri.
Peki abi şimdi Traore çok fazla soranlar var. Ee, şu an seste bir problem olduğunu söylüyorlar ama kablodan kaynaklı olabilir abi. Şöyle bir düzeltelim istersen kablomuzu. Ee, tamamdır. Şu an herhangi bir problem olacağını sanmıyorum. Ee, seste gürültü çızıltı var demişler. Şu an düzeleceğini tahmin ediyorum ama bununla alakalı tekrardan teyit alırsak devam edeceğiz. E, Traore'ye çok fazla soranlar var abi. Bildiğiniz üzere Traore e, Partizan'la e, bir anlaşma sağlamıştı ama sesle alakalı problemin olduğunu söyleyen arkadaşlarımız var. E, umarım düzelecektir kısa bir süre içerisinde. Arka yana çok ses var demişler. Ses kötü halen diyenler var. Biz de, biz de kontrol ediyoruz arka plandan ama dediğimiz gibi ya bu tip hatalar olduğu için e, özür diliyoruz. Çünkü kamera arkasına da e, ulaşmaya çalışıyoruz. Aynı anda hem kamera ön hem kamera arkasında da bizler olduğumuz için bu tip aksaklıklar olabiliyor. Bunun için hepinizden dediğimiz gibi e, özür diliyoruz.
Birleş, birleşim yerine mi
E, onunla alakalı tekrar bir bakalım abi. Şöyle yapalım. Umarım düzelmiştir. Ama ses problemli gibi.
Bak bir bak istersen. Birleşim sesi problem.
Ee, çapası çok ince oyuncu demişler.
Birleşim yerine bir bak.
Şöyle az önce bastık diye olabilir mi acaba bir tahmin
Tamam.
Bakalım. Evet. Ben bir bakayım abi. Sana o arada abi bir şey sormak istiyorum sana. Ee, Traore'nin o yedi yüz bin euro civarında e, takımımıza gel, gelir elde etmişti. Bu gelir kulübümüze geldi mi abi? Şu anda ses düzeldi, evet. Sanırsam mikrofonu bırakmamı istiyormuş galiba ama neyse <laughs> şöyle bırakalım abi tekrardan.
Şimdi Traore Giresunspor'un e, tarihindeki en yüksek bonservis kazandırarak transfer olan oyuncusu. E, biz aslında paranın tamamını e, peşin almak gibi bir ısrarımız vardı transfer sürecinde. E, ancak hem oyuncunun yüksek ısrarı e, gitmeyle ilgili, e, işte bizi en fazla alabileceğimiz paranın dört yüz bin euro peşin, yaklaşık üç yüz bin euro da sezon sonu gibi anlaşarak transferini gerçekleştirdik ama dört yüz bin euro e, bir on beş yirmi gün gecikmeyle birlikte kulübümüzün hesabına yattı. E, ondan yana bir sıkıntımız, e, bir problemimiz yok.
Böyle bir iddia da ortadan kalkmış oldu. Yani e,
Yani gelmesi gereken gün atıyorum geçen ayın otuzuysa hemen otuzunda gelmedi. Bir on on beş gün sonra geldi.
şu an ama herhangi bir e, alacağımız yok değil mi abi?
Yok yani sezon sonunda alınacak.
E, şimdi gelelim abi Beşiktaş maçına. E, ses de düzeldiyse şimdi ben e, paylaşımlarımızı yaptık. E, bundan sonra izleyicilerimize, dünyanın her tarafında izleyicilerimize tekrardan selamlarımızı iletelim. E, sen de bir tweet atmışsın abi Beşiktaş karşılaşmasından sonra bir e, seyircimizin paylaşmış olduğu bir açı vardı.
Hı hı. Hı hı.
E, ve atmış olduğun tweet çok fazla konuşulmuştu. Ulusal medyaya baktığımızda da e, Erman Toroğlu haricinde o pozisyonun e, yani Giresunspor'un golünün yenilmediğini söyleyen herkes e, gol iptal demişti. Ama sadece Erman Hoca Giresunspor'un temiz golü yenildi demişti.
Hı hı.
Bununla alakalı neler söylersin abi? Bu maça e, hani adil futbol ve temiz futboldan konuşuyoruz ama sen bununla alakalı düşüncelerin neler abi Beşiktaş karşılaşmasıyla alakalı?
Ya şimdi şöyle, yani hakemler de hata yapacak elbette. Biz bunu e, yönetici olduğumuz bütün sürelerde söylüyoruz. Onlar da insan ama işte V A R protokolüne baktığın zaman orada bir hatanın olmaması gerekiyor. Biz o zaman e, kötü niyet addediyoruz bunu. Bir çizgi belli. E, orada saniyelerin, saliselerin önemi var. Ya benim aklıma geldiğince yani federasyonun aslında bir üç beş santim, belki on santime kadar offside'ı e, tolere etmesi lazım. Çünkü topa vurduğunuz e, saniyeyi bilemiyorsunuz orada. Salise oynasa zaten oyuncunun biri bir tarafa koşuyor, biri bir tarafa koşuyor. Aralarında fark açılıyor. E, çok dört dörtlük bilemiyorsunuz ama şimdi Giresunspor'un orada e, temiz bir golü vardı. E, bir araya gelerek V A R'la beraber golü iptal ettiler. O hakem ve yan hakem golü vermişti zaten. V A R inceledi, sık dokudu, çizgiyi artık yamuk çizdi, geri çizdi. Ama aslında biraz da şu var, yani e, statlarda kamera sayısı az. Eskiden bir motor kamera mı, mekanik bir şey vardı, otomatik kamera mı ne, o kenarda otomatik olarak gidiyordu son oyuncuyu takip ederek. E, o kamera kalktı oradan. Niye kalktığını kimse bilmiyor. O, o offside'ı biraz daha net görüyordu o. E, o yok. Az sayıda kamera var. Birkaç tane açıdan bakabiliyorsunuz. İlla ki milimetrik hatalar olabilir. Ama buna rağmen milimetrik offside veriliyor. Bu çok doğru bir şey değil. Orada sahanın içerisindeki hakemlerin kararının geçerli olması lazımdı ama işte büyük takımlara karşı bunları da alt etmemiz gerekiyor demek ki. Ama Allah bize bu bir, bir puanı ileride aratmasın. Yani yapabileceğimiz çok da bir şey yok.
İnşallah. İnşallah abi. E, bir de hani bu pozisyon el önde diye bir e, şey yapıyorlar sanırsam.
Hı hı.
Omuzun işte daha ileri önde. Senin onunla alakalı e, bir tweet Beşiktaş taraftarından sana bir tweet gelmişti, bir yazı gelmişti. Sen de o yazıyı istinaden e, okuduğun bölümle alakalı ve grafikerle alakalı bir tweet atmıştın ve o da çok konuşulmuştu.
Hı hı. Evet.
İstersen izleyicilerimize biraz o, o tweetten de bahsedelim.
Ya pers perspektiften e, şey yapıyorlar, açılarda.
Bahsetmişlerdi.
Ben mimarım zaten. Ben perspektifi de iyi bilirim.
Evet.
Çizmeyi de, odak noktasını da iyi bilirim. Onun gözüm zaten görüyor benim hangisinin ileride hangisinin geri kaldığını. Hassas da bir e, gözüm var. Mesleğimde de iyiyimdir. Mütevazilik yapmayayım. E, bu denli ama yani sahadaki oy, bu bir oyun. Yani oyunu, önemli olan oyunu kaliteli hale getirmek. Oyunu daha izlenir hale getirmek. Yani orada iki santimle, üç santimle, beş santimle uğraşırsak yani bu oyun zaten zevkli hale gelmez. Kural orada topu e, işte nasıl diyelim oyunu daha daraltmayla ilgili çıkmış bir offside kuralı bambaşka bir yerlere gitti. Omuzdan çekeceksin, koldan çekeceksin, biri yamuk, biri şey yani, yani offside'in geliş amacı belli zaten.
Bir de
Oyunun boyunu uzatmayalım, daraltalım diye de bu kadar milimetrik hesaplarla bir şeylerle. Bunun benzeri e, şeyler çok var. E, örnekleri İngiltere Ligi'nde özellikle çoğu golle geçiyor bunlar.
Evet.
Hiçbir tanesi geri dönmüyor.
Ya bir de şöyle bir şey var Ferhat abi, sen de zaten görmüşsün. Beşiktaş pozisyonun ilk penaltı olan pozisyon yedi dakika uzatma verildi. Bizim pozisyon ne hikmetse bir dakikada hemen e, nasıl gördülerse yani hemen bir dakikada görüldü ve pozisyon bitti.
Hı hı.
Yani bu açıda da biraz e, iyi niyet ya da kötü niyet kavramını izleyicilerimizin takdirine bırakıyoruz ama
Yani oyunun bak ilk yarısında zaten Beşiktaş muazzam bir e, faul sayısıyla oynuyor. Bunu artık sezon boyunca yapıyorlar mı bilmiyorum. Bizim maça mı denk geldi? E, yüksek faul şeyiyle oynuyorlar. Oranıyla, sayısıyla. otuz beş tane mi faulleri var. Çok yüksek bir oran. E, ve her faulde, her frikikte hakem barajı bir buçuk dakikada vurdurdu her seferinde.
evet, evet. Oyun
Yani bunun on tanesi frikik dediğiniz zaman on beş dakika yapıyor. Oyunu on dört on beş dakika ilk yarıda bir hesap yaptığınız zaman bizim kulüpte istatistikleri var. on dört nokta otuz saniye top oyunun dışında sadece bu şeylerle geçti. VAR'la geçti, baraj uzatmasıyla geçti, penaltı vurdurmayla geçti, sakatlıkla geçti falan.
sakatlıkla geçti.
Ya on dört buçuk dakika. E zaten kırk beş dakika bu.
Evet.
Üçte birini e, oyunun tamamen dışına attı.
Evet.
Hoca da çok enteresan. E, yani bu konusu çok enteresan. Oyunu çok durduruyor ve oyunun topa, topun oyuna geri dönme süresini çok uzatıyor. E böyle böyle olunca zaten kötü de bir zeminimiz var. İyi de bir futbolda izletemedik.
Zemine değineceğiz. Yaşar Kemal Uğurlu'nun istatistiğiyle birçok maçı da zaten biz kaybetmişiz abi Yaşar Hoca ile. Sadece geçtiğimiz sezonki Rize karşılaşmasını kazanmışız. Onu da izleyicilerimize aktaralım. Şu anda yirmi dört kişi bizleri izliyor. Bu sayının daha da çok olmasını istiyoruz. E, sizlerden gelen soruları da e, Sayın Karademir'e soracağız diyorum. E, Rahmetullah'la alakalı bu hafta kadroda yoktu. Bir sakatlığı mı vardı abi Rahmetullah'ın?
Hem bir sakatlığı vardı. Ufak bir e, kasında bir çekme vardı ama bir dahaki maçta sahaya gelir.
E, şimdi ciddi bir sakatlık değil değil mi abi?
Ciddi bir sakatlık değil yani.
Tekrardan geçmiş olsun diyelim Rahmetullah kardeşimize. Hatayspor'un ardından ligde en az gol atan ikinci sıradaki takımımız abi. Bu istatistiğimizin son bulacağını düşünüyorum. Ee, Giresunspor'un az önce zaten seyircimiz de sormuş. Aynı soruyu soracağım. Ee, Giresunspor'umuzun bu sezonki hedefi nedir? Son beş haftada da galip gelemeyen bir takımımız var. Ee, Hakan Hoca hedefi e, Anadolu Ajansı'na yapmış olduğu basın açıklamasında ilk on demişti. Ee, bizim hedefimiz, bir de senin basın sözcüsü olarak senin söylemlerini dinlemek istiyoruz abi.
Ya bana sorarsan hedefimiz uzun yıllar bu ligde kalmak ama e, gönlümüz istiyor ki bunu yavaş yavaş e, daha üst sıralara doğru götürelim. Her sezon üstüne koyarak gidelim. E, yani isteğimiz büyük şey olarak bu. Üstüne koya koya her sene daha iyi bir yerde bitirelim ligi. Örnek olmaya çalışıyoruz. Futbolumuzda, oyun kültürümüzde, kulüp yönetim kültürüyle. Ee, uzun yıllar buralarda kalırsak Türk futboluna değer katacak bir takım GİRESUNSPOR. Sesler herkes problem.
Ama şu anda nasıl bilmiyorum. Bir hafif temassızlık oluyor bir yerde ama onu çözemedik abi. Aksilikler, yayın aksilikleri oluyor işte. Bu tarz yayın aksilikleri oluyor mu?
Böyle dinleyemezler ya.
Burada bir ara verelim. Kısa bir ara verelim. Tekrardan e, ilerleyen dakikalarda tekrardan bağlantımızı kuracağız diyoruz. Kısa bir aradan sonra tekrar görüşmek üzere.